Tekrardan merhaba. Trio Deniz'den Anıl Aycan ben. Bir önceki yayınımızda Merry Fisher 895 Marlin'i tanıtmıştık saat 2'de. Şu ansa Rebel 40 teknesi üzerindeyiz. Bir önceki yayında ifade ettiğim gibi belki kaçıranlar için tekrarlamayı uygun görüyorum. YouTube kanalında, Trio Deniz'in sayfasında bugüne kadar çektiğimiz bütün tekne tanıtımlarını görebilirsiniz. Ve oradaki yayınlar televizyondan, büyük ekrandan izlemeye uygun olarak yatay olarak yükleniyor. Açıkçası sizlerden aldığımız güzel tepkiler bizleri çok motive ediyor bu işe devam ettirmek için. Çok çok teşekkür ediyoruz sizlere bir kez daha. Şu an üzerinde bulunduğumuz tekne SACS Rebel 40 teknesi. Saat 3'te bunu yapacağımızı zaten ifade etmiştik. Çok böyle adrenalin meraklısı olan tam bir eğlence teknesi. Macerayı böyle en üst doruklarda yaşayacağınız bir tekne olacak. Yine Trio Deniz'in Pendik Marin Türk Marina'daki merkez ofisinde bulunuyoruz. Burada bir önceki yayında da ifade etmiştim. 15 yıldır sektörde öncü firmalardan bir tanesi olmak için elimizden gelen bütün her şeyi yapıyoruz sizler için. 50'ye yakın bu mesleğe gönül veren arkadaşlarımızla beraber sizlere en üstün hizmet kalitesini sunmak için her geçen gün bu kaliteyi gün ve gün arttırarak devam ediyoruz çalışmalarımıza. Böylesine güzel bir günde de deniz ve tekneleri sizlerle buluşturduğumuz için çok çok mutluyuz açıkçası. SACS Rebel 40 teknesi RIB segmentinde olan bir teknedir. RIB kelime anlamı olarak sert tabanlı şişme bot demek. Rigid Inflatable Boat İngilizcesi. RIB'lere olan ilgi son 5-6 yıldır katlanarak artıyor açıkçası. RIB'ler daha önceden ikinci bir tekne veya yardım botu olarak kullanılıyordu. Fakat günümüzdeki kullanım koşulları birazcık değişti. Bir denizcinin bütün ihtiyaçlarını karşılayacak nitelikte üretimler yapar oldu. SACS'a bu segmentin öncü firmalarından bir tanesi. Çünkü 30 yıldır İtalyan işçiliğini ve tecrübesini bu segmentte kullanarak sektörün nirengi taşlarından bir tanesi haline geldi. Artık SACS tekneleriyle beraber bu tekneler hızlı giden bir ulaşım aracı halinde değil, hızlı giden, hızla beraber konforu beraberinde birleştiren bir motor yatın bütün konforunu, kullanım kolaylığını, kullanım özelliklerini içinde bulunduran bir tekne tasarladı SACS. SACS'ın üretim segmentinde olan iki tarz tekne tipi var. Bir tanesi Strider, ötekisi ise Rebel. Strider etrafı bildiğimiz rib teknelerde olduğu gibi şişme tüpler halinde tamamen teknenin etrafını dönen tarzda yapılan tekneler. Rebel'de ise üretim birazcık daha farklı. D formunda, yuvarlak şekilde değil D formunda içinde sert poliüretan süngerler doldurularak yapılan bir segment. Burada performans, hız, manevra, kabiliyet her şey çok çok daha üstün bir noktaya geldi. Şimdi SACS Rebel 40'ın en arka tarafından başlayarak yine baş tarafa doğru geçeceğiz teknenin içine ve yine en sonunda performans verilerini inceliyor olacağız sizlerle. İskeleden platforma adımımı atar atmaz çok geniş bir yüzme alanı beni karşılıyor. Yüzme merdiveni olarak kullanacağımız bölüm yine İtalyan tasarımı. Dolabın içine gizlenmiş durumda. Dolayısıyla alandan sizlere kazanç sağlayacak şekilde konumlandırılmış bu bölümü. Denizden çıktığınız yüzme merdiveni yardımıyla yanınıza hemen bir duş konumlandırılmış durumda. Opsiyonel bir seçimdir. Yine SACS'ın İtalyan işçiliği, düşüncesi işlenmiş bir şekilde yapılmış. Sıcak soğuk ayarlaması mevcut. Birazcık daha pratik bir duş istersek yine bu şekilde standart teknelerde olan sıcak soğuk duşu kullanabiliriz. Platformdan geçip güneşlenme minderine doğru geçtiğim zaman bir şey dikkatimi çekiyor. Teknenin en arkasından baş tarafa kadar neredeyse konsol bölümünün oraya kadar basamaksız bir geçiş söz konusu. Bu da açıkçası birazcık daha eğlenceye uygun tekneler olduğu için sirkülasyonu kolaylaştırıyor, hareket kolaylığını kolaylaştırıyor. Ağırladığınız misafirlerle burada hakikaten eğlenceyi doruklarda yaşayabilirsiniz. Arka taraftaki minder yine oturma grubunun sırtlığı yastık olacak şekilde dizayn edilmiş. Dilenirse oturma grubuna da bu sırtlık katılabiliyor. SACS'ın yaptığı terzi işçiliklerinden bir tanesi şöyle. Tekne sahibinin isteklerine göre tekne üretiyorlar. Yani buradaki döşeme, dikiş yerin rengi, jel kotun rengi, tiklerin arasındaki sikaların rengi, tikin rengi, tüplerin rengi, hardtop'un rengi, her şeyi sizlerin talebinize göre seçim yaptırabiliyor. Yani bu SACS'tan sadece sizde olabilir dünyada. O yüzden güzel bir tercih sebebi. Yine oturma grubunun önündeki masayı kanatlarını açarak daha büyük bir yemek masası haline getirebilirim. Bu kısımdaki sirkülasyon alanı gerçekten çok ferah. Zaten teknenin tabanında yer alan 6+1 müzik sistemi. Yan tarafta da hemen subwoofer'ımız var şu kısımda. Yüksek ses, eğlence, bol deniz, bol güneş. Çok çok keyif veren bir tekne olacak sizler için. Oturma grubunun önüne baktığımız zaman kolay erişim sağlayan iki tane 50 litrelik buzdolabımız var. Yine yemek vesaire barbekü olarak kullanabileceğimiz bir ocak. Bu kısımda da dilenirse kesme tahtası, dilenirse içerisinde sıcak soğuk evye bulunuyor.
Teknenin 360 derece walk around özelliği var. Yani etrafında 360 derece herhangi bir zor vesaire olmadan, güverte kesintisine maruz kalmadan yürüyebiliyorsunuz. Yani baş tarafa geçip tamamen buradaki arkadaş grubunuzdan özel bir alanda orada zamanınızı geçirebilirsiniz, müziğinizi dinleyebilirsiniz, güneşlenebilirsiniz. Çok eğlenceli, bol keyif veren bir tekne. SACS'ın yaptığı zaten en güzel şeylerden bir tanesi bu. Yani sıralı koltuklarla yüksek süratte gitmektense yüksek sürati, konfor ve buradaki alanla beraber bir motor yatın bütün ihtiyaçlarınıza karşılık verecek bütün özelliklerini zaten elinde bulunduruyor. Konsol bölümüne geçtiğimiz zaman herhangi bir zorlukla karşılaşmıyorum zaten. Oturduğum zaman gayet güzel bir görüş açısı var. Ön taraftaki rüzgarlık yüksek süratteyken yüzümüze gelecek rüzgarı, serpintiyi vesaireyi engelleyecek nitelikte. Bu da güzel düşünülmüş bir detay. Yukarıdaki hardtop'un tüplerle beraber siyah bütünlüğünü sağlaması yan taraftan tekneye baktığımız zaman inanılmaz sportif bir görüş açısı veriyor. Ve buradaki hardtop'un Y şeklinde bu inen arka ayaklığı da tezgahla birleşmesi sebebiyle herhangi bir yer kaybından vesaire sizleri koruyor. Kontrol bölümünde ve arka taraftaki kokpitteki gölgelik sağlamak amacıyla buradaki hardtop gerçekten güzel düşünülmüş bir çözüm. Tekne zaten 360 derece açık bir alana sahip olduğu için, birazcık daha eğlence teknesi olduğu için yazın sıcaklarda vesaire bu hardtop'ı bolca kullanacağınızı düşünüyorum açıkçası. Şimdi baş tarafa doğru geçelim. Teknenin baş tarafı hakikaten güzel çözümlenmiş. Özel bir bölüm burası. Arka taraftaki güneşlenme alanından soyutlanmış bir alana kavuşuyorsunuz. Yine burada 2 veya 3 kişinin güneşlenme alanı olarak kullanabileceği bir güneşlenme minderi bulunuyor. Yine burada da müzikten mahrum kalmamak için JL Audio High-end müzik sistemi bulunuyor. Oturma alanı ise baş tarafta 2 kişilik. Burası gerçekten çok keyifli. Benim favori alanlarımdan bir tanesi burası. Çünkü tekne sahibi olduğunuz zaman biliyorsunuz misafir vesaire bolca arkadaşınız sizlere eşlik ediyor. Bazen insan eşiyle, sevdiğiyle birazcık özel vakit geçirmek isteyebilir. Dolayısıyla burasını hem yastık hem ayak desteği olarak oturma alanı, dilenirse iki kişilik gölgelik, güneşlenme alanı vesaire kullanabiliyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş teknenin içine doğru geçelim. Yan yürüme yollarına baktığım zaman beni bir detay hemen gözüme çarpıyor. Yayının başında söylediğim gibi D şeklindeki tüpler sayesinde hem yan yürüme alanlarında hem de iç alanda sizlere inanılmaz bir hacim kazandırıyor.
İçeriye girdiğim zaman baş tarafta iki kişilik bir yatak, hemen yanında bir oturma grubu, karşısında teknenin sancak tarafında duş artı tuvalet ve onun da hemen yanında teknenin kıç tarafına doğru iki kişilik ekstra bir kabin daha bulunuyor. Baş taraftaki yatak iki kişilik oldukça kafi, ferah. Yan tarafta yine su seviyelerinde olan camlar var. Arka tarafa doğru döndüğüm zaman ikinci kabin yine iki kişilik bir yatak beni karşılıyor. Tekneden aşağı indiğim zaman merdivenlerden sonra hemen sancak tarafta yine duş, tuvalet ve sıcak soğuk evye bulunuyor. Buradaki duşakabinde yine güzel düşünülmüş detaylardan bir tanesi. Yani evlerdeki ferahlık açıkçası burada var. Boy olarak çok çok yeterli. Alan olarak yine yeterli. Sıcak soğuk evye de yine bu kısımda. Depolama alanları. Yine bu kısımda bir depolama alanı. Oldukça yeterli bulunuyor. Duşakabinin içine konumlandırılmış bir tuvalet. Yine üzerine kapatma tezgahıyla beraber o da güzel düşünülmüş bir çözüm. Şimdi yavaş yavaş teknenin kıç tarafına doğru geçeceğiz. Makine dairesini açıp birazcık performans verilerinden bahsedelim. Hidrolik açılabilir güneşlenme alanının altına konumlandırılmış makine dairesi. Teknenin boyu 2.32, genişliği 3.62. İçerisinde Volvo D6 380 beygir iki tane motor var. Motor seçimlerini tabii ki de yapabiliyorsunuz. Ekstradan bir kuvvet almak isterseniz, ekstradan bir tork almak isterseniz Volvo D6 400 beygirle de gelebiliyor bu motor. Ya da platformun oraya konumlandırılacak olan iki tane 425 beygirlik dıştan takma motorlu da alabilirsiniz bu tekneyi. Üzerinde bulunan şu anki motorlarla beraber bu tekne cruising speed'de 28 knot, maksimum süratte de 41 knotları görecek. Yine hidrolik kapanabilir. Makine dairesini kapağıyla kapatıp Ekstradan tekneye bakalım. Yani yayının başında bahsettiğim gibi teknenin şu bölümü bir jipten ayrılarak tamamen motor yat konforunda ve eğlenmeye, eğlenceye çok çok müsait. SACS kısacası bu işin aslında İtalya'daki Ferrari'si. Hem hızlı hem konforlu, bolca eğlenceli dakikalar geçireceğiniz ve güvenli tekneler yaratıyor. Zaten SACS'ın filozofisi de odur. Hem güvenli hem hızlı tekneler üretmek. Yayının başında söylediğim gibi bundan sonraki süreçte yayınlarımızın tekrarını isterseniz YouTube kanalımızda yayından hemen sonra yüklüyor olacağız. Yayının tekrarını isterseniz, kaçırdığınız bir yayın olursa bugüne kadar çektiğimiz bütün bölümler orada sizleri karşılıyor olacak. Bundan sonraki süreçte de online tekne tanıtımlarında program zaten bizler tarafında belli ama sizler de lütfen takipte kalın. Online olarak denizi ve tekneleri sizlere getirmekten çok çok büyük mutluluk duyduk. Aldığımız tepkiler de hakikaten çok güzel. Bizleri bu işi yapmaya motive ediyor. Çok teşekkür ediyoruz sizlere yayınımıza katıldığınız için. Sağlıkla kalın. İyi günler diliyorum.